Pandeminin tetiklediği tedarik ve enerji krizi Rusya-Ukrayna savaşının da etkisiyle kıta Avrupa'sında yaşam koşulları ve enflasyon üzerindeki olumsuz sonuçlarını artırıyor. Son olarak Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi Almanya'da Eylül'de %10 olan yıllık enflasyon, enerji ve gıda fiyatlarındaki son yükselişle birlikte Ekim'de %10,4'e çıkarak Batı Almanya'nın en son 1951'de gördüğü değerleri geride bıraktı. Avrupa Birliği uyumlu TÜFE'de Ekim'de bir önceki aya göre %1,1 ve yıllık bazda %11,6 yükseldi. Almanya Federal İstatistik Ofisi Destatis, enflasyonun ana nedeninin enerji ürünlerindeki keskin fiyat artışları olduğunu ifade ederek Rusya-Ukrayna savaşı sonucu tüm enerji ürünleri fiyatlarındaki artışın yanı sıra tedarik darboğazları ve sektörlerde önemli fiyat artışları enflasyon oranını etkilemektedir dedi. Almanya'da enerji ve gıda aylardır en büyük fiyat belirleyicileri olarak öne çıkıyor. Ekim ayında yıllık bazda enerji fiyatlarındaki %43'lük artışın yanı sıra gıda fiyatlarında enflasyon oranının neredeyse iki katına denk gelen %20,3'lük yükseliş de dikkat çekiyor. Ekim'de bir önceki yılın aynı ayına göre doğal gaz fiyatları %109,8, akaryakıt fiyatları %22,3, elektrik fiyatları %26 arttı. Almanya'nın merkezi hükümeti yardım paketleri ve gazla enerji faturalarındaki tavan fiyat sınırı uygulaması da dahil olmak üzere 200 milyar avroluk bir fonla vatandaşlara ve şirketlere yüksek enflasyonla mücadelede destek sağlamayı planlıyor. Berlin benzeri adımların Avrupa Birliği genelinde uygulanmasını önermişti ancak diğer devletler bu teklifi reddetmişti. Öte yandan Avrupa Birliği'nin en büyük ikinci ekonomisi Fransa'da ise yükselen fiyatlar ve artan yaşam maliyetlerine karşı sendikalar bir günlük genel greve çıktı. Fransa'nın başkenti Paris'te farklı mesleklerden çalışanlar maaş zammı talebiyle gösteri düzenledi. Ülkenin en büyük işçi sendikası CGT ile Paris ve çevresinde toplu taşımadan sorumlu kurum RATP çalışanlarını temsil eden farklı sendikalar grev ilan ederken eylemlerde çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve enflasyona göre maaş zammı talep etti. Sendikalar greve farklı sektörlerden 30 bin işçinin katıldığını açıklarken başkent Paris'te eylemlerden dolayı ulaşım tamamen durdu. Öte yandan Fransa'daki enflasyon Almanya ve İngiltere ile karşılaştırıldığında çok daha düşük seyrederek yıllık 5,8 olarak açıklanmıştı.
Almanya ile benzer şekilde İngiltere'de ise enflasyon enerji ve gıda fiyatları öncülüğünde yükselişini sürdürerek Eylül'de yıllık %10,1 ile son 40 yılın zirvesine ulaşmıştı. Geçtiğimiz gün ülkede enflasyonun altında maaş zammı alan hemşireler tarihte ilk defa greve çıkma kararı almıştı. Öte yandan ülkedeki en büyük kriz kalemi ise barınma maliyetleri oldu. Avrupa Komisyonu'ndan yapılan açıklamada yılın son çeyreğinde artan belirsizlik, yüksek enerji fiyatı baskıları, hane halklarının satın alma gücünün hızla düşmesi, daha zayıf bir dış ortam ve daha sıkı finansman koşullarının Avrupa Birliği'ni, Avro bölgesini ve çoğu AB üye devletini resesyona sürüklemesi bekleniyor denildi. Yunanistan'da da tüm işçilerin militan cephesi PAME'nin çağrısıyla hafta ortasında Selanik, Atina gibi büyük kentlerde kitlesel eylemler düzenlenmişti. PAME açıklamasında ülkede nüfusun gıdaya erişimde sıkıntı yaşadığı ve faturaların hanelerin sırtında kaldırılamaz bir yük haline geldiği belirtilirken ufak bir azınlığın kar derdi için işçiler aç kalmamalı, soğukta donmamalı denildi. Yunanistan'da yıllık enflasyon bir önceki ay %12'den Ekim ayında %9,1'e düşerken PAME elektrik ve gaz faturalarında vergilerin kaldırılması, temel ihtiyaçlarda KDV'nin kaldırılması ve ücretlere zam yapılması gerektiğinin altını çizdi. Ülkede sendikalar ayrıca acil toplu iş sözleşmeleri için çağrıda bulundu.